İkipedal'dan hepinize merhabalar. Bugün Decathlon'da bisiklet çantalarını inceliyoruz. Dilerseniz başlayalım. Çok fazla bir seçeneğimiz yok, sadece buradaki reyon. Bu yüzden en üsttekiyle başlayalım. yüz yirmi beş T L'lik bir fiyatı var. Kadro heybe çantası diye geçiyor. iki adet birer litrelik gözü bulunuyor. Bu sayede bol bol eşyanızı içerisinde muhafaza edebiliyorsunuz. Bir de bunun yanında mesela şuradaki göz var ya, bu telefon gözüne telefonunuzu koyup e, navigasyon olarak veya Strava'sını açıp kullananları ben çok gördüm. Sizler de bu tarz şeyler yapabilirsiniz. Bunun için bence biçilmiş kaftanlardan bir tanesi. Ayrıca bunun yanında da son olarak e, bildiğim kadarıyla bu üzerindeki kumaş su geçirmiyor. Bu sayede de su geçirmesini istemediğiniz malzemelerinizi içerisinde muhafaza edebilirsiniz. Oldukça kolay bir şekilde montajı yapılıyor. Şu ön kısmını gidon boğazına takıyorsunuz. Gidon boğazının alt kısmına. E, şurayı nereye takıyorsunuz bilmiyorum. Şu alt kısmında kadroya takıyorsunuz. Şurayı bulamadım ama nereye taktığınızı. Bu şekilde kolaylıkla montaj edebiliyorsunuz. Burada gidon çantası var. iki buçuk litrelik bir çanta. Fiyatı seksen veya seksen beş liraydı. Şu an yazmamışlar. İçi oldukça geniş. Ayrıca sert plastikten de yapılma bir malzemesi var alt kısmında. Bu sayede kolay kolay böyle ezilip büzülmeyecektir. Daha tok bir görüntüye sahip olacaktır. Ön tarafında da Vio Clip ışık takma yeri var. O da hoş olmuş. Oraya ışığınızı takarak daha e, görünülebilirliğinizi arttırabilirsiniz. Çantanın büyük olması da güzel. İçerisine yiyecek falan koyabilirsiniz. Bol bol hacminiz olacak. Daha aşağıya baktığımızda burada yüz liraya bisiklete yeni başlayan çoğu kişinin aldığı, hatta benim de Decathlon'dan uygun fiyata bisiklet alışverişi isimli videomda, bisiklet ekipmanı alışverişi videomda daha doğrusu aldığım setlerden bir tanesi buydu. Bu sette yarım litrelik bir adet sel altı çantası var. Fakat çanta birazcık böyle e, yumuşak malzemeden yapılmış. Bu yüzden de ezilip büzülüyor. Bu görüntü de benim pek hoşuma gitmiyor. Bu yüzden ben kendime alırken bundan almamıştım. Ben Çin'den almıştım. on iki liraya mı on beş liraya mı ne? E, Bisul markasının yarım litrelik bir sel altı çantasını almıştım. Bunun haricinde bir tane multitool çıkıyor içerisinden ve son olarak üç tane de levyeyi görebiliyoruz. Bu şekilde seti yüz T L'ye alabiliyorsunuz. Şöyle bir sel altı çantası seksen beş lirayken bu seti yüz liraya alabilmek bence çok daha makul. Decathlon'dan alışveriş yapacaklar için. Biraz daha aşağı baktığımızda burada bizlere yine fiyatı yazmıyor ama bunların fiyatı niye yazmıyor bilmiyorum. Riverside'ın gidona takılabilen matara kafesleri karşılıyor. Bunların içerisinde böyle uzun tura çıkanlar, bikepacking yapanlar falan suluk koyuyorlar. Çünkü bisikletin üzerinde suluk takmaya yer kalmıyor. Onlar da mecburen gidonlarına şuradan asıp bunun içerisinde suluklarınızı koyup muhafaza ediyorlar. E, güzel bir ürün. Ayrıca şurada da bir şeyler asabilmeniz için yerler var. Bu şekilde buraya gözlük falan da asabilirsiniz. Hoş bir ürün. Fakat fiyatını yazmaması olayını sevmedim. Fiyatını internetten bulabilirsiniz.
Burada benim de kullanmış olduğum bir model olan, modelini de tam bilmiyorum gerçi yazmamışlar ama bir tane e, kadro çantası var. Bu çantayı üç farklı şekilde bisikletinize takabiliyorsunuz. Kadronun ön kısmına, sele borusuyla kadronun arka kısmına ve kadronun altına takabiliyorsunuz. bir nokta dört litrelik bir hacmi var. Oldukça geniş bence. Böyle içerisi mavi renkte ve bayağı da bir açılabiliyor bu kapağı. Şu an tek elimle açamayacağım ama bu fermuar ta şuraya kadar açılabiliyor. Yani neredeyse komple bu kapağını çıkartmış oluyorsunuz. Üst tarafında yine isterseniz şuradaki kayışlarını söküp daha farklı yerlere de takabiliyorsunuz bisikletinizin kadrosunun uzunluğuna göre. Şuradaki yerlerin içi böyle açılıyor. Buraya buradaki kayışları takabiliyorsunuz. Burada da bir gözü daha var. Buradaki göze de ben hatırlıyorsanız ekipmanlarımı tanıttığım videomda, o videoya da hemen şuradan ulaşabilirsiniz. O videoda göstermiştim. İşte içerisine bozuk para, çakı, ufak tefek şeyler koyuyordum. Sizler de böyle şeyleri muhafaza edebilirsiniz içerisinde. Bunu da asalım. Bunun da fiyatı yazmıyor ama bu da yüz liraya yakın olması gerekiyor. Geldik sele altı çantalarına. Sele altı çantalarında da şöyle bir siyah olan modeli var. Bir de neon sarısı olan var. Ben neon sarısını göstermek istiyorum. Daha hoş duruyor. seksen beş liralık bir fiyatı var ve sıfır nokta altı litrelik de bir hacmi var. Bu şekilde sert bir malzemeden yapılmış, altı plastik yine. Sert olması güzel. Şunun gibi ezilip büzülmeyecektir. Daha tok bir görüntüsü var. Rengi zaten beni benden aldı. Gecelerde parlayacaktır. Daha görü-, görünülebilir olmanızı sağlayacaktır. İçi yine mavi. Ayrıca burada da anahtarlık takabilmeniz için bir askı bulunuyor. Hemen onun altında da bozuk para falan koyabilmeniz için mini bir cep yaptıklarını görebiliyoruz. Bunu asalım şöyle. Bir de onun altında daha ufak olan bir modeli daha var. Bu da sıfır nokta dört litre. Yine bu da sele altı çantası. Bunun içini açıp göstermeyeceğim. Az öncekilerle aynı. Bunun da fiyatı kırk T L'ymiş. Yani hemen hemen yarı yarıya. Bir beş lira falan oynuyor. Yani hangisini tercih edersiniz bilmiyorum ama sıfır nokta iki litrelik bir hacim için neden kırk beş lira fark olur bilmiyorum açıkçası. Ben biraz şaşırttı. Bu ufak ama yani buna pek bir şey koyabileceğinizi düşünmüyorum. Buna belki bir tane iç lastik sığdırırsınız ama şuna bir iç lastik, bunun yanında levye ve birkaç tane de yamayla yapıştırıcı sığdırabilirsiniz diye düşünüyorum. Bunlardan aldım, şuradan almışım. Ve son olarak bunlar da yeni gelmiş herhalde. Daha ufak olan gidon çantaları. Şehir içinde kullanmak için bence bunlar birebir. İçerisinde böyle ufak tefek enerji barı veya gofret falan atabilirsiniz. Acıktığınız yerde yiyebilirsiniz. İçerisi şöyle. Bu da sert bir malzemeden yapılmış bu arada. Oldukça sert. Bu da iyi olmuş. Bu da diğerleri gibi ezilip büzülmeyecektir. İçerisi böyle. Çok bir şey yok aslında içinde görülmeye değer. Fiyatı da, evet, bunun da fiyatı yazmıyor. Fiyatı da herhalde seksen T L veya biraz daha aşağısındadır diye düşünüyorum. Evet, bugün sizlere Decathlon çanta modellerini çok kısaca tanıttım. Genel olarak bisikletin üzerine takabileceğiniz çantalar bunlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.